Evet, bu ev üç milyon T L. Didim Efeler Mahallesi'nde üç artı bir tek başta müstakil, dört tarafı açık, havuzlu, otoparklı. Daha önce size iki buçuk, iki sekiz yüzlük evler sunduğum bölgededir. İmbat Koyu'na bir buçuk iki kilometredir. Altınkum ana plajda da kuş uçuşu üç buçuk dört kilometredir. Sevgili arkadaşlar, bölgede şu anda an itibariyle bundan iyi ev yapan yok. Bu da Bahri kardeşimizin. Neyse. Şimdi ben sabah üç yüz yetmiş ev paylaştım mı? iki artı bir, evet. beş yüz elliye iki artı bir güzel ev paylaştım. Efendim Akbük'te kayyum atanan yerler işte yedi yüz yedi yüz elli bin T L arasında değişen evler, bitişik nizamlar paylaştım. Bu tarafta altı yüz elli bine ev paylaştım. Hisar Mahallesi'nde arka cephe yedi yüz elliye paylaştım. Dün sekiz yüz elliye müstakil o sanatçı, sinemacı, tiyatrocu abinin evini paylaştım. E şimdi arada da üç buçukta paylaşayım. Ve o ucuz evleri de izlemiyorlar insanlar. Yani işte üç yüz yetmiş bu ne? Böyle ev mi olur diyemiyorlar. Dün ben Kazıklı'ya da gittim. altı milyonda villa paylaştım. Onun arkasında Bodrum menşeli, bakın Bodrum değil yani o söz konusu evlerin yapıldığı yer. Bodrum menşeli bir firma gelmiş yapmış. Ağaçların içinde kuş uçmaz, kervan göçmez. Orada saklarsan ne kimse seni yakalamaz yani. Bir şey, bir vuku yapsa, kaçsan, adaletten kaçsan, oraya gitsen yakalanır. Şimdi orada da arkadaş evler iki dört yüz, iki dokuz yüz, iki artı bir daireler. Dolayısıyla e, Allah bizim millete, iyi insanlara varlık versin. Yani iyi olmayanları da ıslah etsin, iyi yapsın. Zenginin malı, fakirin çenesi. Şimdi ben böyle evler sunuyorum. Ben hepimiz yoktan gelmişiz. O zenginler de yoktan gelmiş. Buraları tut. Ondan sonra ben bakayım alıcı adam çok eleştirmiyor. Çünkü biliyor. Ama nerede bizim gibi böyle durumu iyi olmayan, böyle alamayan, böyle hani böyle mecbur hal öyle oluyor. Bu, bu doğuştan gelen bir şeydir. Evet, şu anda salondayız. Şu anda salondayız. Nerede işte şey olursa o abiler arkadaşlar bu ne oldu? Eleştiri hükümeti, dünyayı, Biden'ı, Çin'i, Japonya'yı, bütün kuralları hepsini eleştirirler. Hayata küserler. Öyle de gerek yok. Bu ev üç milyon T L. Olan da varsa var, yoksa yok. Şimdi ben trafikte görüyorum, Bodrum'a gidiyorum. Abi son model araçlar, Range'ler, Porsche'lar. E o adamlar nereden getiriyor? Yani o bizimkiler gidip onları görse. Dolayısıyla kendinize mesken başınızı sokacağınız, yaz, kış, evin içinde güzel sohbetler sunabileceğiniz ev alsanız daha iyi olur. İnsanların gözü o Range'leri, Porsche'ları, bu Alman arabaları falan görmüyor. Bunları görüyor. Bu ev üç milyon T L. Dolayısıyla sistem böyledir. Ben Londra'ya gittiğim zaman ne kadar Arap şeyhi zengin varsa hep gökdelen almış. Biz bu ülkeye nasıl yabancı ya da Almancı bekliyoruz, gelip paralı insanlar diyoruz. Emin olun o şeyhler, o Araplar falan var ya, o uzun elbiseli adamlar. Ben hitabımda onlara Nasıl yaklaştığımı az çok herhalde hitaptan anlaşılıyor. Dolayısıyla onlar da o geri kalmış, o fukara ülkelerin parasını gidip oraya yatırıyorlar. Hayat böyledir. Yani bu emperyalist mi diyorlar, Siyonizm mi diyorlar, ne diyorlarsa desinler. Salonumuz bu. Döndük. Ronay dön mutfağa. Durum bu sevgili arkadaşlar. O yüzden çalışan adam biraz da bir şey bulur. Yani <clears throat> ben demin bankaya gittim. Bir tane politikacı adam vardı. Yani ben sevdiğim bir banka, çok da alkışladığım bir banka. Adam politikacı geldi, bana sıra vermiştir. Ona da önce o gitti. Ben de tanıdım, elini öptüm bir abim. Ya dedim dünya böyledir işte. Yani ben de sıra senin olsun. Zaten bana da verseydi ben diyecektim senin olsun. Ama adamlar ona verdiler. Hayat böyledir. Evet sevgili arkadaşlar, mutfağımızda böyle. üç milyon T L'dir bu ev. Biraz geri git, biraz geri git bu düşme. Bu çıkçıkları da göster babam, bu ağaçlar. Bunlar nedir bunlar? Biraz tam biraz geri git. Çok geri git. Git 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 git. Git. Ta bizim köye kadar git. Şimdi evet göstere göstere gel. Sevgili arkadaşlar işte salonu gösterdik mi? Evet bak salonumuzu gösteriyoruz. Böyle böyle bu renkler böyle biraz daha modern kokuyor. Yani sanki burada da böyle kapkacak böyle hani bilmem ne hatırası falan koyuyorlar ya buraya böyle bir şeyler koyun. Burası da mutfak, mutfak. Na tamamdır, eksiklerimiz var. Arsa güzel, ev güzel, yer güzel. Evet bura buzdolabı. Ronay. Valla bu böyle camlı vastasta falan yapmışlar. Yer güzel. Ronay mutfağı okuduk mu? İyice yaptık mı? Mutfak güzel. Ronay'ı da okuduk mu okuduk mu diyorum. Kompozisyoncu. Böyle her şeyi anlatıyorum. Ronay gel şimdi evin dışını anlatalım. Ronay evet. Gel babam. Biraz bunun tüyünü Ejder arabada kaybetti. Şey oluyor biliyor musun? Ses alıyor. Heh. Böyle mal cinar mal cinar le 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 halim cani. Şimdi ev iyi olsa, havuz büyük. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bu havuz ben şimdiye kadar gördüğüm, yani bu tarzdaki evlerin hepsi de büyüktür. Havuzumuz da bu. Şimdi zaten ev iyi olsa adamın içine sinerse ne olursa olsun adam alır. Bir de üç dört milyonluk ev alan adam e, emekçinin hakkını da gözetir. Bunu da ben net söyleyeyim. Bugün beni bir abi aradı bir yerden. İnşallah bilmiyorum abone mi? Öyle koordinatları net istiyor. Bu ev nerede? Abi ne bileyim yani sen al koordinatları istiyor. Gidip görecek. Ya ben de vallahi dedim abi bak biz söyleyeceğiz sana dedim. Ondan sonra böyle abiler de var. Sevgili arkadaşlar. Ronay böyle yüzünü buraya çevir. Yüzünü buraya çevir. Heh. Affedersin Ronay. Şimdi ben sadece buradan abiler kızacak Ronay daha iyi çekiyor diye. Sevgili arkadaşlar işte villamız bu. Bakın. Ben salonu gösterdim size. Bu villanın arka cephesi. Burası ne? Bura otopark. Ronay.
Evet, bu villamızın böyle cephesi. Ho ho. Deri ve kedelalamın. Evet, evimiz bu. Ben dün bir müşteri gelmiş diyorum. Ev sahibi caydı almadı. Ronay da diyor yo yo adam caydı diyor. Çocuktan hala haberi. Ya dedim şimdi adam da diyecek ki bu <laughs> babası doğru demiyor. Evet. Tabii yollar mollar burada asfalt yollar Dubai gibi böyle asfaltlı kurumlu yollar beklemeyin. Ha, merhaba Ramazan abi, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
Ben Ramazan değil, ben Rizeli İsmail. Laz İsmail.
Ha, ha İsmail abi, Laz İsmail abi. Nasılsın İsmail abi?
İyi, burada kamera çekimini mi yapıyorsun?
Evet, ben kameramancı oldum. Vallahi.
Ee, yani internette paylaşsın.
Ha, internette. Senin de var mı evin paylaşalım?
Vallahi bizim var bir tane yukarıya gidiyor yani.
Fatih mi?
Yok, Mehmet Kılınç.
Mehmet?
Alıcı var ya, alıcı.
Abi ben gelirim sana, kart versene abiye. Kart ver. Abi kurban olayım, ben de videom yarım kalmasın. Heh.
Tamam, sen işine devam et.
Ben Erzurumluyum abi.
Benim, ben Rizeliyim, benim, benim ev burası.
Ha, senin ev hangisi abi?
Bu, bu.
Bu ev senin, bunu mu satacaksın?
Yok, bunu satmıyorum. Bunu özel kendime müstakil yaptım.
Abi bir daha özel der misin?
Buna şimdi beş milyon kim verir ya?
E abi senden iyi kralı mı var? Bu böyle sonradan para gören böyle kirli adamlar. La sen bak al, al sana kurban olayım. Bazı adamlar parası var çekilmiyor. Yani gelecek diyor bak.
Benim param yok. Ben emekçi adamıydım. Buraya almıştım.
İşte o yeter.
Yaptım kendime ölene kadar burada.
Bazısı böyle parası var havasından geçilmiyor. Bir de bakıyor da şimdi bana diyor o, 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 o kibirler zaten gözü kesmiyor.
Yok, o kibir insanlara
Geri gidiyor. Anladın? Abi sen sen kardeşini bir ara.
Tamam tamam.
Kurban oldum. Her Rize'ye selam. Valla abi de beni tanıyor artık. Evet, o kibirlilerle benim işim yok. Zaten onlarla biz anlaşamıyoruz. Gelince hissediyor, geri gidiyor. Diyor bu dengesiz, bu deli der. Gider. Sevgili arkadaşlar, tabii ki ah Anadolu insanı. Vay ben sana kurban olayım ya. Ne iyi bir adam bu Rizeli abi. Değerli toprağım. Evet, tabii Rizelilerle bizim de ayrı bir hukukumuz var memlekette ezelden beri. Bizim eve de gelirlerdi, arıcılık falan. Bizim için Rize insanı yani yani politik olarak başka şeylerle karıştırmayın. Şimdi bu iş, bu mecralarda bir şeyler söyleme ama Rize'nin insanı, Karadeniz insanı iyidir. Yani bunu kimse saklayamaz. Candır, canandır. Al gördünüz işte. Hemen kendi kardeşi gibi geldi. O da arayacak. Biz onun da evini çekeceğiz. Artık insanlar da bu temada, bu işle bizi ilişkilendirdiler. Canım toprağım. Evet arkadaşlar, işte havuzumuz bu. Şimdi birazdan tekrar Rona'ya vereceğim. Ondan sonra valla artık emir komuta sizde. Bu ev üç milyon T L. <laughs> O Rizeli abi diyor ki bana bana beş milyon verseler de vermem. Buralarda e, Nedir? Buralarda bakın arkadaşlar. Vallahi bak. Bakın bu evlerin birçoğu satıldı. İşte bir sekiz yüz elli elli oralarda sattım. Bu Rizeli abimin evidir. Evet bak. Hah. beş milyon veren var mı diyor buna. E, senden iyisi mi var? Senden daha iyi bence satma, en iyi sen otur abi, kurban oldum. Evet. Heh, o da ev. Yollar toprak, asfalt falan beklemeyin. Öyle kimse Dubai'de Mubai'de değil. Bu bizim yerimiz güzel. İşte böyle şey mi olur, neden asfalt yok diyenler kardeşim bizim ülkemiz böyledir. Yolumuz molumuz yok. Evimiz de bu. Ha, biz toprağı seviyoruz Aşık Veysel gibi. Ha, işinize gelirse gelir alırsınız, gelmese asfaltlı yollar var. Bodrum'da iki artı bir daire iki dört yüz. Bodrum'da bu ev olsa kaç dört yüz olur onu da bilemem. Ama ben de isterim ki bu üç yüz lira olsa her şeyi alalım. Siz de mutlu olun. Ama görünen köy kılavuz istemez. Her şeyi bildiğimiz halde de böyle her şeyi işte olmadı mı olmadı böyle ne olacak yani? Biraz da bazı şeyleri kabullenmek lazım. Şimdi dünyada merdiven merdivendir. Bazıları bir gün zengin olacak, bazıları fakir. Şimdi Anadolu'dan gelen insanlar artık şimdi çalıştılar, çabaladılar. Onlar da zengin olma hakkı var. Peçete, tabak kırmazlarsa da hakkı var. Çünkü biz biliyoruz, biz daha siyah beyaz televizyon daha yoktu bizde. O böyle bu sözde sanatçı geçinenler tabak kırıyor, peçete dağıtıyorlar. İstanbul'da dergi mergiler vardı. Yani o demleri de biz hatırlamadık. Allah kimseyi onların defterinde yazmasın. Bunu da söylüyorum, içten söylüyorum. Aha, Allah kimseyi de o tabak kıranların, şımarık tiplerin defterinde yazmasın. Dolayısıyla biz de istiyoruz ki değerli insanlar gelsin, biz de hizmet edelim. Buraya alan adam parası yoksa da bize dese siz bize servis hizmet ettiniz, param yok. Valla biz de istemeyiz. Ama uyanık insanlar, tepeden gören insanlarla da hakkımızı hukukumuzu alırız. Muhabbetimiz de pek fazla olmaz. Bunu da söylüyorum. Evet, Rizeli abi geldi ya, duygulandım, o yüzden söyledim. Sevgili arkadaşlar, dışını mışını gösterdik. Daha sonra drone görüntüsüyle de size arz edeceğim. Evet. Buraya biraz su birikintisi var. Evde çok eksik var. Süpürgelikler yapılmamış, bilmem neler yapılmamış. O vesileyle size bu tatlı, şirin, güzel villamızı göstereyim. Bu T V ünitesi, işte böyle otopark falan var burada. Evin her tarafında. Ronay, Ronay biraz sunsana, sen hiç sunmuyorsun, hep ben sunuyorum.
Ben kendi kanalımda.
Ev güzeldir arkadaşlar. Ev çok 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 şahanedir. Evet. Bazı insanlar görürüz. Mesela bugün Bodrum'da bir adam geldi. Bir daire alacak. Ben dedim ki gideyim mi oraya? Yok, gitme kardeşim, ben kararımı vereyim öyle gel dedi. Bodrumlu adam, yiğit adam. Şimdi bazısı da gelir seni gezdirir gezdirir. Abi arıyorsun. Sen kimsin hatırlayamadım.
E sonra diyorsun ki sen niye böyle yaptın? O senin görevin. Allah Allah, bir insan vefasız olmaz bu kadar. Benim görevim senin kapını açıp gezdirmek mi? Bari biraz vefa yap. Hani bir şey de alsan tamam diyeceğiz. Aldı artık ekmeğimiz için yağmurluyoruz diyeceğiz. Onu da yapmıyor. İşte şimdi bu işte bir Rizeli bu böyle değil yani. Sevgili arkadaşlar, bu bir Rizeli bunu yapmıyor. İşte bazıları yapıyor. O Bodrum'da çok hoşuma gitti. Moralim çok düzgün oldu. Değerli abim. Şimdi ben gidip ona konum atacağım. Evet, burada bir ayak yolu var. Koridoru gördünüz. Daha henüz elektrik elektrik yok. Yani burası su almış, bura rengi niye? Bu bitmemiş. Bakın daha bitmemiş. Ben yine buna rağmen size sunuyorum. Bakın bu çıkçıklar daha takılmamış. Evet. Evet arkadaşlar, bakın yukarı çıkıyoruz. Cidden bu ev tamamen bitse buranın aşıkları çok olur. Şimdi adam geliyor, çoluk çocuğu gelmiş. Genç kızı var, yenge var, kırmıyor. Üç beşe bakmaz, alır. Vardır parası. Biz bu, bunlar yaşadık. Bu da banyosu. O yüzden Bahri kardeşim, evin güzel, eline sağlık. Evet, hala eksikler var gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, tavanlar da. Bu tavanlar niye böyle bir değişik bir tavanmış? Evet, Ronay. Ronay gel Ronay, erkeksin gel Ronay. Burada oda bir. Oda bir. Evet, oda bir. Oda biri gösterdik. Ronay. Ha, Ronay tavanlara bir de bakalım. Bu tavanlar ne biçim yapmış? Ho ho. Heh. Ronay, ben senin yaşındayken bizim köy arıcılar geldi. Hepsi Rizeliydi, anladın mı? Rize, bilgin olsun. Biz misafir ederdik. Onlar bize bir şey getiriyordu. Gidince biz böyle işte öyle keyif alırdık. O yüzden bu amca da gitti ya, gördün ne temiz. O yüzden ben böyle ağzım açıldı, duygulandım. Bu da bir şeydir. Bu nedir? Yatak odası, ebeveyn banyonun önünde balkonu var oraya. Biraz geri git, tekrar ilk geldiğin yere git. İlk gittiğin yere git. İlk geldiğin yere. Heh. Ho ho, bu ne lan? Evet arkadaşlar, bu oda büyük metrekare. Bu granitleri görüyorsunuz. Ahşap renkli granitler. Ronay dur yerinde. Tavanlar da görüyorsunuz. Bu tavanlar işte o gergi tavan değil. Yeni nesil başka bir şey yapmış bu. Bana doğru sinekler bazen giriyor gergi tavanlara. Sonra toz oluyor. Değiştirsen bir hal, değiştirmesen bir hal. Başına bir hal gelirse canım, dağlara gel dağlara. Orayı göster. Başına bir hal gelirse ya.
Seni korur vermez ellere. Evet. Burası da mutfağımız. Ya neydi onun adı? Balkon. Heh. Burası da ebeveyn. Ebeveynimiz ebeveyn. Odanın banyosu. Başına bir hal gelirse canım dağlara gel dağlara. Evet, burası da banyomuz. Rone kap ayağını vur Ronay. Roy valla ben seni asker maskere göndermem. Ücretli yapacağız. Hiç gerek yok. Zaten sen büyük. He?
Gidelim.
Sen gitmezsin. Göndermeyeceğim. Bu da oda. İkincinin içinde bir banyo var. Ne gösterdik size? Kapıyı da kapatayım. Kapılar çarpılmasın. Sonra biz Instagram'da da canlı yayın yapacağız. Abi o amca amca evine gitti değil mi? Bu amca değil abi lan, adam kızacak bize. Evet, iki oda gösterdik. Bir banyo gösterdik. Yok, iki banyo. Üçüncü odayı da gösterelim. Seni tutar vermez hele. Evet sevgili arkadaşlar. Burası da üçüncü oda. Odalar büyük. Bu beş yüz metrekarelere beş odalar yapmışlar. iki, iki buçuk istiyorlar. Bu arkadaş beş oda değil. Üç kat da yapmamış. iki kat yapmış. Ve bu da üç istiyor. Yani bunun iki oda eksiği var. Bir kat eksiği var ama odaları geniş. Ama fırsat böyle değişik bir mimari kalite diğerlerine göre sanki biraz daha iyi. He, şimdi dur. Evet arkadaşlar, burada ne var? üç oda, iki banyo, üç V C var. Şimdi döndük. Bu kaç kat yapmış ya? Bu şimdi iskandan sonra bu burayı açacak. Yukarıda oda var. İki tane oda daha. Bu da beş yapmış. Burayı böyle size sunduk. Dışında sunduk. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Bitince bir daha sunacak. Fiyatı üç milyon T L'dir. Burada bir yedi yüze en ucuz olan bir yedi yüzdür bu bölgede. Yok. E, efendime söyleyeyim, villa var sekiz yüze, ortak kullanımlı bahçedir. Komşuya böyle komşunun bahçesinden geçersin. O yapılar yedi yüz elli meli arka cephedir. üç dört tane kalmış. O zaman bana göre yedi yüz elliye Altınkum'da daire al, denize yakın. O, o daha iyidir. O daire o villalardan daha iyidir. Bunu da net söyleyeyim. Hani ama e, bazen deniyor var villa falan şu bu. Arkadaşlar işte bir yedi yüze var. Nerede var? Gel. Hı. Bu bizim bir hemşeri var. Onun damadı Malatyalı. Evet, çocuk buralı. Bizim hemşeri Malatyalı. O karşıdaki villa siyah beyaz. O bir yedi yüz. bir yedi yüz havuzu da var. O onun arkasında sekiz yüzde eski evde var. Durum bu. Ama başka da bir tane burada başka bir bir yedi yüz var. Başka da bir yedi yüzde burada ev yok. Hani iki milyona var. iki milyondan elli pazarlık olsa, yüz olsa bir dokuz yüz olur. E bu daha da üç diyor. Hadi bu iki yüz ise iki sekiz yüz olsun. Durum bu. Burayı da arz ettik. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.